6'ya bölünebilme kuralı. 3'e bölünebilme kuralında basamaklarındaki tüm rakamların toplamına bakıyorduk. 4'e bölünebilme kuralında son iki basamağa bakıyorduk. 5'e bölünebilme kuralında ise sadece son basamağa bakıyorduk. 6'ya bölünebilme kuralı nedir peki? Bir tam sayının 6 ile tam bölünebilmesi için hem 2'ye hem 3'e bölünmesi, tam bölünmesi gerekir. Yani siz karşınıza bir sayı gördüğünüz zaman, bu 6'ya böldüğüm zaman tam bölünür mü diye anlamak istiyorsanız hem 2'ye hem 3'e bölünebilmesini kontrol edeceksiniz. 2'ye bölünebilmesi demek son basamağın çift olması demek. 3'e bölünebilmesi demek de rakamları toplamının 3'ün katı olması demek. İşte bir sayının hem son basamağı çift hem rakamları toplamı 3'ün katıysa o sayı 6'ya tam bölünüyordur diyeceğiz. Kalan bulmak için ise kısa bir yol yoktur. Bir tam sayının 6'ya bölümünden kalanı bulmak için kısa bir yol yoktur. Kalanı tam sayının kendisini 6'ya bölerek bulmak gerekir. Dolayısıyla kısa bir yol olmadığı için de 6'ya bölümünden kalan şudur, kalan budur şeklinde sorular pek de sorulmaz. Sorulur ama pek de sorulmaz. Sorulunca ne yapılacak onu da göreceğiz. Aşağıdakilerden hangisi veya hangileri 6 ile tam bölünür diye soruluyor. 6'ya bölünebilsin istiyorsak bir sayı hem 2'ye hem 3'e bölünmek zorundaydı. 2'ye bölünebilsin istiyorsak sayı çift olmalı. A, B ve C şıklarına bakacak olursak A şıkkındaki sayının birler basamağı çift bir sayı değil. Sonuçta bu çift bir sayı değildir. Dolayısıyla A şıkkının daki 831'in 6'ya bölünme ihtimali yok. Çünkü hem 2 hem 3'e bölünmesi gerekiyordu sayının. Daha bu 2'ye bile bölünmüyor. B ve C şıkkında birler basamağında 0 ve 2 çift sayıları var. Demek ki bir kere 2'ye bölünüyor. O zaman kontrol etmem gereken şey artık 3'e de tam bölünüyor mu? 3'e tam bölünüp bölünmediğini anlamak için basamağındaki rakamları toplayacağız. 5, 2 daha 7, 9 daha 16, 0 daha 16. 16 peki 3'ün katı mıdır? 3'ün katı değildir. Dolayısıyla 2'ye bölünse de 3'e bölünmediği için bu sayı 6'ya bölünür diyemiyoruz. 6'ya bölünebilmesi için hem 2'ye hem 3'e bölünecek. C şıkkına bakalım. Hemen 3'e bölünür mü diye basamağındaki rakamları topluyorum. 4, 7 daha 11, 6 daha 17, 5 daha 22, 2 daha 24. 24 yaptı basamağındaki rakamların toplamı. Peki 3'ün katı mıdır? Evet, 3'ün tam 8 katıdır. Demek ki 3'e de tam bölünüyor. Zaten 2'ye tam bölünüyordu. O zaman hem 3'e hem 2'ye tam bölünebildiği için C şıkkındaki 47.652 sayısı 6'ya da tam bölünüyordur.
4 basamaklı 6 ile bölünebilen rakamları farklı en küçük doğal sayı nedir? Önce 4 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayıyı bir yazalım. 1000, rakamlar farklı dediği için 1 ve 0'ı kullanamıyorum artık. 2'yi kullanıyorum. 4. basamak için de 3'ü kullanıyorum. 4 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı 1023. Peki 6'ya tam bölünür mü bu? 6'ya bölünmesi için neydi kural? Hem çift olacak değil son basamağı 3 hem de 3'ün katı olacak. Basamaklar toplamı 3'ün katı olacak. Basamaklar toplamı 3'ün katı mı diye bakalım peki. 1, 0, 2 ve 3 toplarsak 6 yapar. 3'ün katıdır. 1023 o zaman sayısı 3'e bölünüyor ama 2'ye bölünmüyor. Sıkıntı orada. O zaman 1023'ün madem 3'e bölünüyor ama 2'ye bölünmüyor, bir 3 fazlasını düşünelim. Yine 3'e bölünecektir. Böylece 2'ye de bölünmesini sağlarız şeklinde düşünmüş olacağız. 1023'ün bir 3 fazlası dediğim 1026 olacak. Artık son basamağı çift, üstelik halen 3'e bölünüyor. Çünkü 1023 3'e bölünüyor idiyse rakamları toplamı çünkü 3'ün katıydı. 3'e bölünen bir sayının 3 fazlası da yine 3'e bölünecektir. Dolayısıyla rakamları farklı, 4 basamaklı, 6'ya bölünebilen, diğer bir deyişle hem 2'ye hem 3'e bölünebilen en küçük sayı 1026'dır. Aşağıdaki sayılardan hangisi veya hangileri hem 5'e hem 6'ya tam bölünür? 5'e bölünmesi için son basamak 0 ya da 5 olacak. 6'ya bölünmesi için hem 2'ye hem 3'e bölünecek. Önce 5'e bölünmesini düşünelim. Son basamağı 0 ya da 5 olacak. A şıkkı son basamak 5. Tamam, 5'e bölünür. B ve C şıkkında son basamaklar 0. Tamam, 5'e bölünme kuralına uygun. Ama D şıkkında son basamak 876. 5'e tam bölünmez. Dolayısıyla D şıkkını attık. Şimdi A, B, C şıkkına bakarken 6'ya da bölünürler mi diye kontrol edeceğiz. 6'ya bölünme kuralı neydi? Hem 2'ye bölünecek yani çift olacak. Hem de 3'e bölünecek yani basamağındaki rakamlar toplamı 3'ün katı olacak. Bir kere A şıkkı 2'ye bölünmüyor. Hem 2 hem 3'e bölünecek kuralına aykırı olmuş oldu. Dolayısıyla A şıkkını atmış olduk. B ve C şıkkı son basamakları 0 olduğu için çift sayılardır, 2'ye bölünüyordur. O zaman artık bir tek 3'e bölünmesine baksak yeter. Çünkü 6'ya bölünsün istiyorsak hem 2'ye hem 3'e bölünecekler. Burada basamaklar toplamına bakalım. 9, 6 daha 15, 0 daha 15. 15 3'ün katı mıdır? Evet, 3'ün katıdır. Dolayısıyla B şıkkı 6'ya da 5'e de bölünüyordur.
C'ye de bakalım. Belki o da öyledir. Basamaklar toplamı 7, 8 daha 15, 4 daha 19, 0 daha halen 19. 19 peki 3'ün katı mıdır? Hayır, 19 3'ün katı değildir. Dolayısıyla bu sayı da 3'e tam bölünmüyordur. 3'e tek bölünebilen sayı B şıkkındaki 960'tır. Aşağıdaki sayılar 6 ile tam bölünebildiğine göre bu sayılarda kullanılmış olan x, y, z rakamları kaç olabilir diye soruluyor. 6'ya bölünsün istiyorsak hem 2'ye hem 3'e bölünmek zorunda. 2'ye bölünecek ise de son basamağı çift olmak zorunda. O zaman A şıkkında 5, 1, x olan x'teki son basamak çift olacaksa 0, 2, 4, 6 ve 8'i kullanabilirim. Artık x yerine 0, 2, 4, 6 veya 8'den birini yazdığım zaman bu sayı 2'ye tam bölünecek. Şimdi 3'e de tam bölünmesini isteyeceğiz ki 6'ya tam bölünsün. 3'e bölünebilme kuralında basamaklar toplamına bakıyoruz. 5, 1, x yerine 0 gelirse 5, 1 ve 0'ı topladığım zaman 5, 1 daha 6, 0 daha 6 yapıyor. 3'ün katı. Demek ki x yerine 0'ı kullanabiliriz. 2'yi koyacak olursam 5, 1 daha 6, 2 daha 8. 3'ün katı değil 8, o zaman 3'e tam bölünmez 512. 514'ü kontrol edelim. 5, 1 daha 6, 4 daha 10, 10 3'ün katı değil, 3'e tam bölünmez. 6'yı kontrol edelim. 5, 1 daha 6, 6 da burada 12, 3'ün katıdır, olur. 8'i koyacağımız zaman da yine 3'ün katı çıkmayacak. Demek ki burada hem 2 hem 3'e bölünebilmesi için sayının x yerine ya 0 gelebilir ya da 6 gelebilir. Benzer şekilde ilerliyoruz. Son basamağın çift olmasını istiyorsak son basamaktaki y 0, 2, 4, 6 veya 8'den biri olmak zorunda. Peki hangilerinde 3'ün katına ulaşacağız? 6020'yi düşünecek olursak 6, 0, 2 ve 0 toplarsak 8 yapar basamaklar toplamı, 3'ün katı değil olmaz. 6022'yi düşünecek olursak 6, 0, 2 ve 2'yi toplarsak 10 yapar, 3'ün katı değil. Y'ye 4 koyarsak 6024, 6, 0, 2 daha 8, 4'ü de ekledim 12, 3'ün katı olur. 6 koyduğunuz zaman da olmayacak. 8 koyduğunuz zaman da sonuç yine 3'ün katı olmayacak. O zaman bir tek y yerine 4'ü koyarsak hem 2'ye hem 3'e bölünecek. Diğer bir deyişle 6'ya bölünecek diyebiliyoruz. C şıkkına bakalım. Son basamak zaten çift. Artık kesin 2'ye bölünüyor. O zaman 3'e de bölünmesini sağlarsam 6'ya bölünecektir. Basamaklar toplamına bakalım. 5, 7 daha 12, 3 daha 15, 4 daha 19. Basamaklar toplamı 19 artı Z yapıyor. 3'ün katı mıdır 19 artı Z?
Daha doğrusu 3'ün katı olması için Z'ye ne koymam lazım? Z'ye koymam gereken sayıları düşüneceğiz. 19'dan sonra gelen 3'ün katı 3 kere 7 21 olsun diye Z'ye 2 koyabilirim. 3'er 3'er ilerledim. Madem 3'ün bölünebilme kuralına bakıyorum. 2'nin 3 fazlası 5, 5'in 3 fazlası 8. Burada da Z yerine gelebilecek sayılar 2, 5 ve 8'dir. Böylece zaten 2'ye bölünen bu sayı, çünkü 4 ile bitiyordu, 3'e de bölünebilecek hale gelmesi için Z'ye 2, 5 ve 8 vermem gerekiyordu. Rakamları farklı 4 basamaklı A6 3B sayısı hem 5'e hem de 6'ya tam bölünüyormuş. Evet, önce 5'e bölünme kuralına bakalım çünkü o gayet basit. Bölünebilme kurallarında da bir soruya baktığınız zaman hep kolay olandan başlayın ki soruya başlamak kolay olsun. 5'e bölünebilme kuralı da kolay olan, diyor ki son basamak ya 0 olacak ya da 5 olacak. Artık bu sayı sonu 0 ile biterse de 5'e bölünüyor. Sonu 5 ile biterse de 5'e bölünüyor. Şimdi 6'ya bölünebilme kuralına bakalım. 6'ya bölünmesi için hem 2'ye hem 3'e bölünmesi gerekiyordu. 2'ye bölünmesini istiyorsak son basamak çift olmak zorunda. O zaman 5'i eledik. Son basamak çift olacaksa B'ye çift olan 0'ı koyuyoruz. Demek ki bizim sayımız nasıl bir sayıymış? A 6, 3 ve son basamaktaki B de 0 olacak şekilde bir sayıymış. 6'ya bölünebilme kuralını inceliyorduk. 2'ye bölmesini son basamağı çift olarak sağladık. Şimdi 3'e bölünmesini isteyeceğiz. 3'e bölünmesi için de basamaklar toplamına bakıyoruz. A, 6, 3 ve 0'ı toplayacağız. 6, 3 daha 9, 0 daha 9. 9 artı A yapıyor basamaklar toplamı ve bu basamaklar toplamının da 3'ün katı olması gerekecek. 9 zaten 3'ün katı. O zaman A'ya 0 verirsem 9 0 daha 9 yapar ki 3'ün katı. 3'e bölünme kuralında da 3'er 3'er ilerliyorduk. 3 arttırdım 0'ı 3, 3'ü 3 arttırdım 6, 6 3 arttırdım 9. A'ya 0, 3, 6, 9 sayılarından birini verirsek toplam 3'ün katı yapacak. En büyük rakam olan 9'a kadar ilerledik. Şimdi elememiz gereken sayı var. Sayılar var. Mesela A'ya 0 veremem çünkü 0 koyarsam burada söylenildiği gibi 4 basamaklı olmaz. Dolayısıyla 0'ı elledik. Bir de rakamları farklı diyordu. O zaman bu A6 3 0 sayısında zaten 6 ve 3'ü kullanmıştık. Rakamlara farklı olsun istiyorsak bir daha 6 ve 3'ü de kullanamam. A yerine geriye kullanabileceğim tek bir sayı kaldı. O da 9'dur. A kaç olabilir? Sadece 9 olabilir. Küme parantezi içinde 9'u yazdık.
Rakamları farklı olan 4, 8, M, 3, N, 5 basamaklı sayısının 4 ile bölümünden kalan 2. Daha sonra 6'ya bölünebilme kuralından bahsediyor. Biz 4 ile bölünebilme kuralıyla başlayalım. Çünkü sadece son iki basamağa bakacağız. Kolay bir kural. O zaman 4 ile tam bölünecek olsaydı 30 ile başlayan iki basamaklı sayılardan hangileri 4'e tam bölünür? Mesela 32 4'e tam bölünür. Kalan 2 olsun diye 32'nin 2 fazlası 34 olsun diye n'ye 4 koyduk. 4'e bölünebilme kuralında bir tane bulduktan sonra 4'er 4'er ileri veya geri gidebiliyorduk. 4'ün 4 ilerisi 8 olabilir ne? 8'in 4 ilerisi dediğim zaman 12 olamaz çünkü n bir rakam. Peki 4'er 4'er geri gidebilecek bir mesafem var mı? 4'ten 4 geri gidersem 0 da olabilir. 4'e bölünebilme kuralında özellikle bir kalan var diyorsa geri gitme ihtimalini mutlaka düşünün. Çoğu kişi düşünmez ve tuzak sorudur. Herkes o tuzağa düşer. Eğer geri gitmeyi düşünmezseniz 4'er 4'er. İşte oldu. 30 da olsa, 34 de olsa, 38 de olsa 4'e bölümünden kalan 2. Mesela 30'da 4, 7 defa var. 28 yapar 7 defa 4. 30'dan geriye 2 kalır burada söylenildiği gibi. O zaman ne için 0, 4, 8'i kullanıldım ama rakamları farklı dediği için 4 ve 8 burada olduğu için onları artık kullanamıyorum. Dolayısıyla n yerine koyabileceğim sayılar kimmiş? 4, 8, m, 3'ten sonra n yerine koyabileceğim tek sayı 0'mış. Artık düşünmem gereken şey 6 ile tam bölünebiliyor olması. Yani hem 2 ile hem 3 ile tam bölünsün isteyeceğiz. Zaten 0 yani sondaki rakam çift olduğu için 2'ye tam bölünecek. 3'e bölünmesini sağlamak isteyeceğiz. Onun için de basamaklar toplamına bakacağız. 4, 8 daha 12, 3 daha 15, 0 daha hala 15. Basamaklar toplamı 15 artı m yaptı. Bunun 3'ün katı olmasını isteyeceğiz. 15 zaten 3'ün katı. O zaman m yerine 0 koyarsam 3'ün katı olur. 3'e bölünebilme kuralı dediği için 3'er 3'er arttırarak gidiyorum. 0, 3, 6, 9. En büyük rakama geldim, durdum. M yerine 0, 3, 6, 9'u koyarmışım. Peki rakamlar farklı olacak mı? Burada 3 var. Şurada da 3'ü kullanamam o zaman m için. 0 burada da var. 0'ı da kullanamam m için. 6 ve 9'u kullanabilirim. O zaman m için kullanabileceğim sayılar 6 ve 9'dur. Bana ne soruyor peki? Diyor ki m artı n toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? N için zaten sadece 0'ı bulabilmiştik ki onu da burada yazmıştık. N 0 idi tek ihtimal. M artı n'nin en büyük değerini bulmak istiyorsam m için büyük olan 9 ile n için tek seçeneğim olan 0'ı toplarım. M artı n 9, 0 daha 9 yapar. Dolayısıyla m artı n'nin alabileceği en büyük değer sol tarafa yazdım artık. En büyük değer olduğu belli olsun diye maksimum diyorum.
9'dur. 701A 4 basamaklı sayısının 6 ile bölümünden kalan 1 diyor. 6'ya bölünebilme kuralı demek 2'ye ve 3'e bölünebilmesi gerek. Eğer bir sayı 6'ya bölümünden kalan 1 ise, yani 6'nın katından bir fazlaysa bu demektir ki 2'nin de 3'ün de katından bir fazla. Yani 6'ya bölümünden kalan bir kuralını inceleyeceksek 6 için incelemekte olduğumuz 2 ve 3'e bölümünden de kalanlar 1'dir kuralını inceleyeceğiz. Mesela bir sayı olarak 6'ya bölündüğünde bir kalanı veren bir sayı olarak 7'yi düşünecek olursak 7'yi 6'ya bölün 1 kalır gerçekten. Göreceksiniz ki 7'yi 2'ye de bölseniz 1 kalır, 3'e de bölseniz 1 kalır. Dolayısıyla toparlıyorum, 6'ya bölümünden kalan 1 ise 6'ya bölünebilme kuralında kullandığımız 2'ye de 3'e de bölümünden kalan 1 olmak zorunda. Önce 2'ye bölümünden kalan 1 ile başlayalım. 2'ye tam bölünsün istiyor olsaydık son basamağı çift sayılar 0, 2, 4, 6, 8 alırdık. 2'ye bölümünden kalan 1 dediği için son basamağı bu sefer tek sayılar olarak alacağız. 1, 3, 5, 7 ve 9 olarak. Artık son basamak tek sayı olduğu için bu sayının tamamının 2'ye bölümünden kalan 1'dir. Yani tek sayıdır. Şimdi 3'e bölümünden kalan 1 kuralını inceleyeceğiz. Basamakları toplamına bakacağız. 7, 0, 1 ve 1'i toplayacak olursam A'yı 1 aldığımı farz ediyorum. Bu ihtimal için çözüyorum. 7, 0, 1 ve 1'i toplayacak olursam 9 yapacak. 3'ün katından 1 fazla mıdır? Hayır, tam 3'ün katıdır. Olmaz. Aradığım sayı A için 1 değil. Buradaki basamaklar toplamına bakalım. Şurada ne yapıyoruz? Not edelim. Basamaklar toplamına bakıyoruz. Şu bölümde 7, 0, 1 ve 3 için 7, 0 daha, 7, 1 daha, 8, 3 daha 11 yapar. Basamaklar toplamı. Peki istediğimiz gibi 3'ün katından 1 fazla mı? 11, 3'ün 3 katı 9'dan 2 fazladır. 3'ün katından 2 fazla olmaz. Biz 3'ün katından 1 fazla istiyorduk. Hemen 5'e bakalım. A'ya 5 koyacak olursam 7, 0, 1 ve 5'in toplamı 13 yapacak. 13 3'ün katından bir fazladır. 3'ün 4 katı 12'den bir fazladır. Dolayısıyla olur. O zaman A yerine 5 koyabiliyoruz. Sonunda bir tane bulduk. 7 ve 9 için de baktığımız zaman basamaklar toplamı ikişer artarak gidiyor görüyorsunuz. Buraya 7 koysaydım basamaklar toplamı 15. Buraya 9 koysaydım basamaklar toplamı 17 çıkacaktı. 15 3'ün katından bir fazla değil. 3'ün katı. 17'de 3'ün katından 2 fazla. 15'ten 2 fazla, o da olmadı. Tek uygun sayı A için 5'tir. A'nın alabileceği değerler toplamı sorulduğu için A zaten bir tek 5 olduğu için değerler toplamı da yine 5'tir.